Hı. Yine mi gitti? Dur. Birazdan yine gidebilir bu arada. Tamam, hadi bay. O abone olanlara gir Merve. Oradan şey izlesene. İzlemeye ihtiyacım var. Şu an hiç kimse izlemiyor. Bir arkadaşım izliyordu da. O da çıktı. Açıklama yaptım. Açayım mı?
Aç.
Kanka geldim.
Ha, okey.
İnşallah tekrar gitmez.
Umarım.
Şunu çek. Sandalyeyi. Şu an bende halen açılmadı bu arada. Bro.
Yes sir. Aldık ona 5. Ya aa, Phoenix.
Bakayım hangisini açtın? Ha dur, bu değil.
Bizim abi gelmiyor bu arada gruba hiçbir şekilde.
Tamam.
Banladı bizi herhalde. Mal ya o abi. Ah, geldin.
Omen sesim geliyor mu Omen?
Geliyor. Hı.
Koşun.
Oğlum bu ne, adamlar herkes var.
Kanka benim tekrar çıkıp girmem gerek.
Süper.
Niye?
Ne bileyim. Yine şey gitti. İnternet öldü.
Alın sen onu.
Oğlum hay ya oğlum.
Of.
Kanka.
Last player standing.
Kanka. Kanka.
Oğlum bu da bir geliyor mu gidiyor mu belli değil he.
Last player standing. Match point.
Kanka.
Oğlum bu da bir geliyor mu gidiyor mu belli
Last player standing.
Beyler C'ye gidin.
değil he.
Kanka.
Kanka Omen oyunda değil büyük ihtimal. Ha, oyunda.
Oyundayım oyundayım. Şey iki kez elektrik gidip geldi, bir kez de internet gidip geldi.
Let's go.
Ondan özür dilerim beyler.
Bana vandal al.
Go, go, go.
Çok çok geç.
Bunch of guys mid. Reload him.
El vandal alır mısın? Senin sayende klasik aldım, alacağım grup.
Reload him.
Can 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 can. Hayır. Abi GG beyler.
Last player standing.
GG.
Spike down A.
Aha. Oğlum yoksa.
Alamaz oğlum, abartma. Alsa bile diğer ellerde her türlü kaybeder.
Şu an hiç kimse izlemiyor kanka yayını.
I got Spike.
Orman.
GG.
Defenders win.
Kanka çıksana şey adı neydi?
Ha.
Şey girek.
Böyle.
MC.
Okey.
Ha.
Umarım çok düşmemişimdir.
Ufuk şu an beni YouTube'dan izleyebilirsin.
30 KP kaybı.
Bak.
Oğlum dur bir dakika, geliyorum.
Sağ yaz. Hayır gözükmüyor da şey. Sadece bu ekran gözüküyor.
Bir şey göstereceğim. Bak.
Yavaş. Bak bakıyor musun? Bak açıyorum. Bak. Ben game moddayım. Dolsun.
Ege, Minecraft açsana kanka.
He bak.
Hı hı. Dur, yanlış şeyi açtım. Biz de birazdan Minecraft oynayacağız.
Oha. Şuna bak. Şuna bak.
Luna'ya şey. Miyav.
Oha. Şuna bak. Domuz. Zombi. Bana bak. Bana bak. Şimdi.
Babamdan telefon alabilirsin.
Ege,
Geldim.
MC aç.
Ok.
Ben bir arkadaşıma yazıyorum.
Ne için?
İzlesin diye.
Oğlum yayın artık gerek yok ya. 2,5 saat oldu yani.
Boşver ya.
Bu arada bizim şeyi 45 kişi görmüş.
Tamam.
Benim şey ya.
Bakmıyor. Şu an iki kişi izliyor bu arada.
Neyse. Kim izliyor?
Ha yok, o anlık izleyici sayısıymış.
Ha. Oğlum o abi bizi sattı ya lan.
Atlas'ı şu an arıyorum.
Lan bana bak. Bana bak.
Ufuk, biraz sessiz ol.
Ne oldu?
Ne var lan? Şuna bak. Bunun adına ne koyacağım biliyor musun? Şakir.
Lan dünyası mı bu kimin oğlum?
Bekle, bak bu Emir yayın açtı, şimdi yayın yapıyor.
Baba çocuk izlemesi
YouTuber oldu. Yakında 10 milyon takipçisi olacak.
Amin.
Emir takipçi satın al.
Hayır o.
Kanka girdin mi CubeCraft'a?
CubeCraft'a girmedim de dur şu an bir tane bir adamı arıyorum. Bir tane benim arkadaşım server açmış galiba. Onu arıyorum. Aa, buldum.
Oha, ekran ters döndü.
Şimdi şeye atacağım. Uçuyor mu bu?
Ne var? Elli.
Ben ne yapıyorum?
Hadi.
Baş.
Tamam dur giriyorum.
Ne?
Dur.
Kim kapattı? Bak birisi geldi.
Gir gir gir.
Kimi kapattı?
Tam sessiz ol.
Aa, o bendim. Galiba.
Wow.
Evet sen de. Bak.
Wow.
Bir yazı geldi.
Evet, o bendim.
Ne? <laughs>
Çabuk gel yanıma.
Buldum.
Ben şu an arkadaşımla oynayacağım.
Arkadaşım burada mı?
Hayır.
Hayır.
Sen neredeydin? Sen burayı gördün mü?
Kanka at Ege.
Bak.
Ok.
Şş, Emir, Emir. Bu benim zengin evim.
Hı hı hı.
Bak. Şuna bak, altın, zümrüt. Bak şuna.
Hı hı.
Aa, buldum. Oldu, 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 oldu.
Moderatör niye devre dışı bırakman gerek diyor. Dur bir saniye.
Kanka hadi.
Giriyorum.
Ben eve geldim.
Bin kere ettim o.
Şu an yazıyorum. Kanka dur bir saniye. Başka birinden yayını açmaya çalışıyorum da.
Ben aldım.
Tamam kanka. Girdim.
Şakir ne yapmış bak.
Yok.
Ev yarısı doldu.
İkili girdim.
<laughs>
Oha, karakterin çok iyi.
Olmuyor.
Karakterin çok iyi bu arada.
Şakir.
Aa, sen niye havadasın?
Oyun.
Neyse.
Oğlum benim asıl sen niye duruksun?
Ben de geleyim.
Kanka ben şu an buradayım.
Ben de
Dur çıkıp giriyorum.
benim ping fena, benim ping. Ping bende.
Ben de ping daha yüklenemedi.
Minecraft.
Kanka bu ne oğlum? Sunucuda sorun var bu arada.
Evet.
Aa bak gitti bende.
Ben bir çıktım. Yüksek ping diyor kanka.
Bakayım be.
Bedwars Season 3 diye bir şey var. Onda alçak ping var.
Bende bedrak var.
The Hive mı?
Ha?
Bak bunu büyüle.
The Hive mı?
Evet, evet. Onda düşük ping var ama CubeCraft'ta yüksek ping var.
Ne söyleyeceğim? Kim giriyor bu yayına acaba? Vay. Bir anda
Bak karşında büyülü Bedrat kılıç var. Aklı.
Kanka, benim kuzenime girelim mi?
Ben de arkadaş değil.
Benden girebiliyor mu?
Hayır.
Emir sen bak. Ben aşağıdaydım. Ben bak seni kaptan kayısı aldın.
Ha,
Koydun. O da kim dedim?
biliyorum.
Emir yazıyormuş.
Biliyorum.
Sen
Kanka speedrun yapak mı? Bugün hiç yapmadık.
altını görmüş
Tamam.
Şey şu seed'de.
müydün? Sen altını görmüş müydün?
Okey.
Evet. Her yeri gezdim ben.
O zaman o benim evimde yanındaydım.
Şu an iki kuzenim de geldi de kanka, o yüzden biraz şey yapıyorum.
Neredeydin?
Okey.
Emir bak Bedrat'ı kapat.
Dünya oluşturuyorum.
Bak.
Ha.
Bak ben şuradayım. Sen geldin. Bak. Kaleye sen geldin. Bedrat'ı kapattın.
Hı.
Bedrat.
Netherite değil, katman kayası. Ha, hileleri açayım mı? Açayım.
Aç.
Çok oyun gelişmiş. Ha.
Bak. Katman kayası bende de var.
69 32. Biliyorum.
Kaptan kayası bende de var.
45 22 85 39.
Vardın. Dünyadaki herkes öldü. Bak Vardın geldi. Vardın herkes öldü.
Hı hı.
Ben masasında. Hadi hadi koçum.
912.
Ver.
Kanka
Ha.
oluşturuyorum.
Okey, bekliyorum.
Emir.
Hı
Emir burada kuşlamak uçuyorlar.
hı. Hı.
Kuşlarımın hepsi var.
Ufuk. Bak burada köy var. Burada da piramit var hemen yanında. Bunun altında da oyunu bitirdiğin portal var.
Ne?
Şunun altında şey oyunu bitirdiğin yer var. Evet, dur göstereceğim birazdan. Kanka, seni OP yapıyorum.
Hı.
Şey sadece end gözü alacağım, tamam mı?
Okey, bana at, ben direkt piramite gideyim.
Dur. Nerede?
Bende de oraya bir şey var. Şuna bak.
Yapma.
Bende oraya bir şey var.
Kanka al. Attım.
Ben endi gözüm. Bende de var bak.
Kanka dur dur dur, başlatmadım başlatmadım. <laughs> İn ondan. Kanka başlatıyorum. 3 2 1 başlattım. Hoba menant.
Gel Menant'ya bak mı?
Hayır hayır.
Ben şu ilk demirciyi aldım.
Tamam, demir kılıçlı olanı ben aldım.
Demir kılıç, demir göğüslük çıktı.
Tamam, o demir göğüslüğü sen al, diğer şeylere ben giderim. Bir kazma vereceğim kanka sana. Onu al git, tamam mı?
Biraz hızlı, biraz hızlı. Kazma kazma. Neredesin?
Dur bir saniye, alıyorum.
Bak var ya ben bak demir kılıç yapınca.
Dur şu golemi. Oo, golem.
Bilmiyorum. Neden ki? Ne ya? Ha. Çünkü bende de anne çalışmadı o. Hayır, bende çalışmadı, ondan değiştirdim ben.
Girdim.
Şuradaki havuçları da aldım kanka. Geliyorum. Şu son blacksmith'i de soyayım. Ha, sen soydun mu burayı? Şu an neyin var?
Bir tek kılıç, koruma bir büyük kitabı.
Kanka.
Ha.
Şey, sana bir şey yapıp geliyorum, tamam mı? Kalkan yapayım mı?
Ha? Olur olur olur.
Kalkan. Kazma yapmak için. Sana altın kazma yapayım, olur mu?
Fark etmez.
Emir bak. Emir yanıma geldi. Bak.
Sen göster şu an bakalım.
Sandık 4 demir çıktı sandıktan. Rastgele. Oğlum nerede bu ya?
İkimize de şey yapıyorum.
Bu portal odası nerede?
Ben de bu arada orayı bulmakta çok zorlanmıştım. Kendim yaparken. Sana kazma yaptım altın.
Ya Creeper.
Piramidi aldın değil mi? Her şeyi.
Aldım da altın elmaları almadım.
Tamam, alıyorum ben gelirken. Kaç tane altın elma vardı?
Gereksiz yani. 5-6 tane var da hiçbirini almadım.
5-6 tane değildi. Aa dur, şu şeye gitmiş miydim ben? Bu şeyi soymamışım galiba, evet. Burada kazma varmış.
Blacksmith'i.
Evet. İkimize de bacak zırhı. Ve 10 tane obsidyen, 3 tane ekmek. Oğlum benim klavye bozuldu bu arada.
Yemin et.
Şey, ESC'ye basınca Windows'u açıyor.
Ne?
<laughs> Ha tamam, düzeldi.
Bu kadar saçma bir şey lan o.
Arada oluyor ya. Neyimi? Unutmuşum.
Bak sandalye sonrasını koydum.
Bu nerede?
Sandalye aldım.
Buldum, buldum.
Tamam geliyorum. Altın elma. 3 tane altın elma varmış. Bir tanesini sana atacağım.
Kırıl artık.
TP'leniyorum hemen.
Bunu da yapabilirsin. Bak altından. Bak.
Aha. Dur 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 dur. Sonuncuyu koyma. Şunu kırdım. Şey alıyorum. Yatak alıyorum. Buraya checkpoint alıyoruz, sonra koşuyoruz. Bir de envanter korumayı açacağım. Koydum iki tane.
Aa!
Hayır. Işından. Kılıcın kanka var. Kılıcın var, demirlerin var, elman var. Tipilen. Al şu kılıcın.
Ama göğüslüğüm yok.
Al şunu, al şunu, al şunu. Al şunları. Şey kalkan attım. Tamam mı? Dur şu an ben kendime bir şey yapıyorum. Göğüslük yapabiliyor muyum?
Yo, ben aldım.
Abi yapamıyorum. Kask yaptım. Bir de botum var zaten.
Benim demirler nerede?
Senin kaskın var mı? Ben onlarla kask yaptım.
Hayır.
Al. Al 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 al. Al.
Sen kullan.
Benim şeyim var, demirim var.
Ha, at.
Al. Sana geldi değil mi? Kanka! Tipilen! Tipilen! Uuu! Hayır.
Kanka oraya bir şey yap.
Dur yapıyorum. Su kovası. Yalnız o Bedrock'ta galiba işe yaramıyor.
TNT yazdım bak şuna.
Kanka üzerime blok koy yaratıcıdan.
Şey var TNT.
Hı hı. Kanka join'den.
Ha.
Join'den. Yes!
Yes.
Kanka şuraya checkpoint al.
Oğlum burası niye bu kadar karanlık? Kanka çıkamıyorum. Aldım ben checkpoint. Gözlerim.
Al şuradan çık.
Gözler nerede?
Sen de değil mi?
Hayır.
<laughs> Dur bir tane alıyorum.
Oğlum şaka mısın? Gözler nerede? Lan zombi.
Checkpoint al, checkpoint al. Checkpoint al.
Creeper. Aldım ben önceden.
Tamam.
Dur bir saniye.
Bunu da alayım da.
Akşam yapıyorum bir kanka. Uyuyalım.
Oğlum.
Gece yaptım. Yat.
Aa, arkanda.
Yat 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 yat. Hadi hadi hadi. 6 dakika, 6 dakika hadi. Hadi chat. Haydi chat. Koyuyorum. Koydum. Bloğun var mı?
Hayır.
<laughs> Yaratıcıdan geç. Ender şey al. Ender incisi. Ender Pearl. Aldım ben. Birimize geliyor. Obsidian'ım var. Bana şeyden attı. Yes.
Okey. Ben de hep eğlenirken.
Tamam. Haydi.
Haydi bakayım.
Yes, MLG yaptım.
Kanka su kovan var mı?
Vallahi öldüm. Aa, envanter korumayı açmamışız. Kanka, acil yaratıcıya geçip aç. Oğlum atladım yanlışlıkla. Hayır, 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 hayır.
Açıyorum. Açıyorum.
Aç aç. Abi eşyalarım kaybolmadan almam lazım. Al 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 al. Aldım.
Açtım.
Nice nice nice. Haydi dünya rekoru. Hadi.
Kanka ben bir tane su kovası almalıyım.
Ay, nereye gitti bu Ender Pearl? Abi ciddi misin? Pörşüyor bu arada.
Sen hallet. Ben şeyleri kıracağım burada.
Aa, bana gelmiş.
İki kalbim var.
Evet. Hayır.
Çabuk gel.
Ölürsen ben TP'len demediğim anda.
Yarım kalbim var.
Ölürsen sakın bana TP'lenme şu an.
Tamam. Sana geliyor.
Öldüm. Öldüm.
Envanter koruma açık.
Açık açık.
Dur.
Ay inşallah gelmiyor.
Sen çık oraya, ben şuraya çıkıyorum.
Au!
Yes.
Oğlum.
Kova, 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 kova.
Emir, Emir.
Hı.
Ben
<laughs>
Ay sıçayım.
Yes! Yes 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 yes! Pörüşüyor pörüşüyor pörüşüyor. Efendim. Dur dur dur. Hayır öldüm. K tipileniyorum sana. Hayır! Hayır, ölmedim. Abi ciddi misin? Yine öldüm. Ciddi olamazsın şu an. Kanka 10 dakika. <laughs> Abi ciddi olamazsın. Ciddi misin? Blok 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 blok.
Oo!
Kanka.
Ejderha beni uçurdu, neredeyim?
Dur ben girdim. Suyla çıkacağım vallahi mecbur. Ender Pearl alıp Ender Pearl'ı şey yapsana.
Kanka bana bak, ejderha bile yetişemedi hızıma. Yol yapış hızıma. Oo!
Ne oldu? Bana geliyor. Ah.
Düşüyordum. Blok koydum. Şu mu kanka?
Koydun mu bütün Chris?
Son kez.
Kırdın mı hepsini? Son bir tane var. Son bir tane var. Kanka.
Gidiyorum.
11 dakika. Sen git ona. Ben ejderhaya vuruyorum.
Hayır.
Hadi. Çok hızlı gidiyor canı. Chat. Chat. Dünya rekoru mu geliyor?
Gidiyorum.
Chat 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 chat. Ne yapıyorsunuz? Koş. Ender ejderhası geldi. Kesiyorum. Abi. Aa, hayır. Chat. Chat.
Kırdım. Ah!
Chat. Chat yes. Abi.
Düşüyorum. Ah! Hayır.
Tipilen tipilen. Tipilen. Pörüştü pörüştü pörüştü. Tipilen. Chat. Chat. 12 dakika. Chat. Chat. Vur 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 vur. Vur. Chat.
Ah!
Hayır. Abi ben öleceğim. Endermanler de yardım ediyor. Chat. 12 dakika. Geldi geldi geldi. Pörüştü pörüştü pörüştü. Pörüştü. Vuruyorum.
Oh shit! Abi kırıldı. Yes! Kanka dur dur dur. 13 dakika. 13 13 13 13 13. Hadi gittim annesi. 13 13 dakika. 13 dakika, yes. Yes chat. Yes. Dünya rekoru mu? Kanka dünya rekoru mu? 13 dakika.
Hayır.
Nasıl değil?
Oğlum dünya rekoru 7 dakika.
Abi.
Gel bir daha.
Java da mı çok fena? Çık kanka. Dur chat'e şey ekrana göstermem lazım bunu.
Gel bir daha.
Chat 13 13 dakika, yes. Yes yes yes. Abi. Kanka ben bir çıkıyorum. Chat görüşürüz.
Okey.
Bir yemek yiyeceğim. Geleceğim. Sonra bir daha. Haydi.
Okey. Hadi bye.
Of.